Fissler düdüklü tencere on beş bin liraya dayandı. Sen olsan alır mısın? Parasını hak ediyor mu? Soruların cevabı bu videoda. Fissler'in en güçlü vaadi patlamama garantisi. Patentli üç aşamalı güvenlik sistemi sayesinde bu düdüklü tencereler patlamıyor. Milyonlarca sattığın ürünle böyle bir garanti veriyorsan ürününe güveniyorsun demektir. Yemekler klasik düdüklülere göre yüzde yetmişe varan oranda daha hızlı pişiyor. Çünkü on sekize on paslanmaz çelik tencere tabanındaki alüminyum levha ısıyı eşit dağıttığı için hızlı pişiyor. Buharı hapseden sistem içerideki sıcaklığı yüz yirmi dereceye kadar çıkartabiliyor. Böylece yemek her bir derece artışında yüzde on on beş arasında daha hızlı pişiyor. Yemekler hızlı pişerken vitaminler korunuyor. Yiyeceklerin doğal lezzeti bozulmuyor. Tek elle açılıp kapanabiliyor. Bulaşık makinesinde yıkanması da çok büyük bir artı. Bu düdüklü tencerenin çeliği çok kaliteli. Yorumlarda annemden bana kaldı diyenleri rahatlıkla görebilirsin. Ayrıca Fissler müşterilerine iki yıl ürün, on yılda parça garantisi sunuyor. Peki olumsuz yanı yok mu? Var. Tefal Clipso yedi sekiz bin, Alman V M F on bir bin, yılların termodüdüklüsü dört bin. Rakiplerine göre fiyatı çok çok yüksek. Conta değişimi bile bin beş yüz lira. Çok kızdım.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok.
Fissler'i olanları yorumlara bekliyorum. Çünkü yorumun bu ürünü almak isteyip de tereddüt edenlere yol gösterici olabilir. Sen olsan on beş bin lira verip Fissler mi alırsın yoksa başka bir markayı mı tercih edersin? Yorum senin.